Ey aziz ve muhterem kardeşim, sen bu fakir, bir taksir, günahkar kardeşinin sözlerine iyi kulak ver. Bir an evvel tövbe ve nedamet edip İslam'ın yoluna dön. Namazını kıl, cemaate devam et, vaaz-ı nasihat dinle. Ben ondan daha iyisini biliyorum deme. Zekatını fazlasıyla ver, yardımlardan sakın kaçma. Sakın kimseyi hor ve hakir görme. Servete, bilgiye, varlığa, sağlığa sakın güvenme ve kimseyi de incitme ve kimseden bir yardım bekleme. Elinden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalış. Katiyen sert konuşma ve çok da konuşma. Mümkün oldukça devlet kapılarından uzak ol ve oradan bir şey bekleme. Dünya için zinhar dinini zayi etme. Ölümü unutma. Bid'atlardan sakın. Nefsi hava ve arzularına uyma. Ey salih, sadık, abid, zahid kişileri ara bul. Onlardan ayrılma. Hizmetlerine de devam eyle. Katiyen kimsede kusur, kabahat görme. Kendi kusur, kabahatlerini de ara ve onları gidermeye sahi gayret eyle. Boş vakitlerinde hemen Kur'an-ı Kerim'i oku ve zikrullah ile meşgul ol. Boş, faydasız dedikodulardan son derece uzak kal. Hakkı unutma, haktan zerre kadar ayrılma. Lokmalarına son derece dikkat et. Halal olsun, şüphelerden sakın. Hırs, tamah hiçbir zaman iyi bir şey değildir. Dünya zinet ve süslerine de iltifat etme. Fuzuli masraflardan da sakın. Haramlardan milyon kazanacağını bilsen dahi tenezzül etme.